Ben videoya başlıyorum.
Ben başladım.
Başladın mı?
Ha, oyunum donuyor, bir dakika.
Ben de başlıyorum. Başlıyorum.
Oyun fazla dondu, bir dakika. Bekle. Ya Süper bir Adventure gitti.
Oyunum mu dondu?
Süper bir dakika arkadaşlar. Tam söyle. Merhaba arkadaşlar.
Ben videoya başlıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim Talha ile oynuyoruz. Süper bir Adventure.
Yani kuzenim Yusuf'un inşallah.
Gel başlangıcımızı yapalım, gel. Gel.
Kuzen gel bir sarılalım ya.
Merhaba arkadaşlar.
Kuzen gel sarılalım.
Bugün sizlerle birlikte Super Brainrot Adventure oynuyoruz kuzenimle. Gelsene.
Kuzen gel.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. La partiden niye gittin?
Ha, bağlantı kesildi.
Partiden niye gittin?
Yani ha bende olmuş. Dur bekle. Bir dakika Yusuf.
Arkadaşlar parama baksanıza. Dur parti kur, geliyorum ben. Arkadaşlar bugün Talha ile bütün ayıların ve stickerların yerini bulacağız. Talha söyle. Hadi Talha. Talha hadi.
Yusuf.
Hadi.
Yusuf sen parti kur.
Tamam dur kurayım.
Kur.
Arkadaşlar bu Talha'nın yüzünden.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Daha biraz sonra şarjım bitiyor. Telefon kapanabilir. Söylüyorum.
Söyle.
382
Bir dakika. 82, evet.
33.
Ya oğlum ya internet. Oğlum kod doğru da internet like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce çok kötü bir şey oldu. Bak Kemal Talha'nın bağlantısı gitti.
Kuzen gel bir sarılalım. Hadi sarılalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlangıç yapıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Bugün Talha ile bütün ayıların ve bütün stickerların yerini göstereceğiz. Değil mi Talha?
Arkadaşlar beni takip edin.
Çak bir beşlik, çak bir beşlik.
Hemen bir çakalım.
Helal be.
Vah, gel bir sarılan.
Yok yok. Dırırırırın, dırırın.
Arkadaşlar bugün kullanımla oynayacağım. Umarım sizi eğlendirebiliriz.
Evet.
Umarım bütün ayıları kurtaracağız burada.
Bir dakika arkadaşlar.
Yani nasıl? Allah arkadaşlar reklama girdim.
Vanya vanya.
Ben bu reklamların anasını bacısı.
Lan bari durdur. Reklam gelince durdur.
Kuzen reklama girdi.
Tamam, reklam gelince durdur.
Arkadaşlar şu an
Arkadaşlar ilk sticker'ın yerini gösteriyorum. Arkadaşlar buradan böyle girdim mi ilk bu sticker'ı görüyorsunuz. İkinci sticker yerini gösteriyorum arkadaşlar.
abone oldunuz mu? Abone oldunuz mu? Şuradan al.
Hemen ikinci sticker'ın yerini gösteriyorum arkadaşlar. Buradan geldim mi?
Baş.
Şuraya atlarsak sticker'ımız gözüküyor arkadaşlar. Tamam, sen ayıları göster. Ben sticker'ları gösteriyorum, sen ayıları göster.
Tamam oğlum hayır ben stickerları göstereyim. Ben buradaki bütün stickerları biliyorum.
Ben de biliyorum.
Sen ayıları göster.
Ben hepsini gösterdim.
Arkadaşlar bütün stickerları göstereceğim.
Ben bütün sticker'ları gösterdim. Arkadaşlar bir de böyle bir ayı sticker'ımız var.
Aa, ama ben arkadaşlar ben bütün kurtaracağım size.
Çok komik. Tamam, ben ayıları kurtarıyorum şu anda.
Tamam. Arkadaşlar bakın. Bakın. Kaplumbağa köyünde.
Arkadaşlar hemen böyle geldim mi?
Size geldiğinizde mesela
Anahtarı burada aldınız hemen şöyle.
buraya geldiniz arkadaşlar.
Vurdunuz böyle.
Bakın Mobilisa şeyi. Orada şöyle bir şey.
Geldin.
Bakın.
Arkadaşlar gördünüz.
Ve aldım arkadaşlar.
Burada çok kolay.
Gizli çıkartma. Ve arkadaşlar ikinciye geçiyoruz. O yüzden dereye gitmemiz lazım.
Evet.
Arkadaşlar dereye geldim. Ve arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar ikinci ayımız da paralı.
Geçti geldi bize.
125 oyun parasıyla. Etrafını topluyorsunuz, bunu açıyorsunuz böyle. Ben açamam, daha yeni açacağım işte.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar kaydımı da kesiyorum bir dakika. Yusuf kaydını kes.
Niye?
Kaydımı kestim.
Niye?
Sana bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Oğlum ben sen bütün ayıları şey yap, ben de stickerları.
Tamam zaten sen o parmağım dediğin yeri
Ama bir dakika bir dakika. Bir dakika ben ayrılımı tabii video çektim. Bir dakika.
parmağımın dediğin yeri de o videoyu kapattın değil mi?
Arkadaşlar buradan geldim mi? Burada bir tane ayımız var. Bunu böyle kurtarıyorsunuz.
Arkadaşlar geldim.
Kurtardım bunu da. Arkadaşlar buradan ikinci ayımıza gidiyorlar.
Arkadaşlar yanına geldim. Yani benim dayı oğlu ne yapıyor? Evladım sana bir tane çay ikram edeyim mi? Ya dayı oğlu bir şey olmaz ya. Bak işte nereye izliyoruz yani, ne güzel değil mi? Ya arkadaşlar harbiden çok güzel de.
Arkadaşlar şunu şuradan aldık. Bunu buradan geldik. Verdik buraya.
Vay arkadaşlar ben burada var ya yaşamamıştım.
Arkadaşlar 7 tane 8 tane ya bütün ayıların yerini göstereyim.
Tamam.
Şu anda ben kaç tane ayı gösterdim?
Dayı oğlu.
4, 5, 6 tane ayı gösterdim.
Arkadaşlar dayı oğlu benim. Adı ise Mahmut. Arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle geldik. Böyle yaptık.
Arkadaşlar ben diğer sticker'lara geçeyim. Arkadaşlar gördüğümüz yere geldiğimizde tabelaya geldiğimizde arkadaşlar buradaki şey gidiyoruz.
Arkadaşlar bunun yeri de şuradaki anahtarı görüyorsunuzdur. Bak burada.
Onu alalım.
Onu oraya açıyor.
Hoppa, bu neydi?
Bize buranınkini göstereceğim nasıl yapılıyor.
Arkadaşlar şuraya geliyoruz. Bakın. Diğer çıkartmamız burada. Bütün çıkartmaları gösterdim katlıdan köpeği.
Arkadaşlar bunu böyle yaptık.
Yusuf çıkartmaların hepsini gösterdim.
Bunu böyle yaptık. Hayır oradan düşme. Sakın. Sakın. Heh. Bunu da böyle kurtarmış oluyoruz. Ben de bütün ayıları gösterdim. Tam gel ayı köyüne gidelim.
Şimdi paraları topla, paraları topla. Paraları topla. Oğlum paralar.